Şeker Krallığı'nın bu kısmını daha önce hiç görmemiştim.
Aslında U'da olduğumuzu sanmıyorum Finn. Affedersin dostum, seni orada görmedim.
Ah, iğrenç. Hadi şu köpeği bir güzel pataklayalım. Finn ve Jake tarzında. Hücum!
Ee!
Ah, ah! Aman ya.
Sakin ol oğlum.
Oh. Hey, yoksa şu Marcel'in mi?
Hayır, o başka bir yüksekten uçan macera canım efendi.
İşim hiç bitmez. Daha fazlasına hazır mısın köpek nefesli?
Hey!
Aa! Aa!
Hı?
Vay, siz bir prenses misiniz?
Ah, ölümlüler.